Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz yine emeklilik, süper emeklilik. Yaşı genç olanlar belki hatırlamaz ama eski Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın e, Başbakan, e, Mükerrem Taşçıoğlu'nun da Çalışma Bakanı olduğu dönemde bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıkartılan süper emeklilik yasası bir yıl sonra Anayasa Mahkemesi tarafından eşitlik ilkesine aykırı bulunduğu için iptal edilmiş. Bu yüzden de yasadan yararlanmak için toplu ödeme yapan yaklaşık altmış bin küsür kişi hüsrana uğramıştı. Ama benim şimdi anlatacağım emeklilik sisteminde hüsrana uğramak yok. Videoyu dikkatle izlemenizi öneriyorum. Bu videoyu elinde sermayesi biraz daha fazla olan takipçilerim de izleyebilir ya da benim hiç sermayem yok diyenler de izleyebilir. Şimdi e, sermaye derken yani beş yüz bin liram vardır, bir milyon liram vardır. Ben bu parayı ne yapayım diyorsun. Veya aylık bir beş bin lira ben birikim yapabilirim, ne yapalım, ne yapabilirim bu parayı diyor, diyorsundur diye kendine soruyorsundur. Aramızda böyle düşünenler varsa hani videoyu izlemeye devam etsinler. Süper emeklilik. Şimdi e, neden emekliliğe takmış vaziyetteyim? E, hayat şartları gitgide zorlaşıyor. Alım gücümüz düşüyor. Ekonomik sıkıntılar çekiyoruz. Bundan dolayı da farklı arayışlar içerisine giriyoruz. E, S G K, Bağkur ya da emekli sandığı emekliliği e, şu bir gerçek ki bize yetmeyecek. Şu an bile emekli maaşları emekli olan kişilere yetmiyor. Emekli maaşları ile enflasyonu yan yana koyduğumuzda vaziyet kötüye gidiyor ve daha da kötüye gidecek. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada da böyle. Japonya'sından Almanya'sına, Fransa'sına kadar ara sıra böyle emekli olmuş Fransız arkadaşlarım var. Marie var, Christine var. Bunlar hani yetmiş yaş üstü <laughs> Fransızlar. Mesela Marie şey emekli bir hemşire ama ona rağmen emekli olduktan sonra maaşı yetmediği için bu e, sağlık meslek lisesinde ek ders falan veriyordu, böyle ücretli derslere giriyordu. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Biraz sağlık sorunları yaşıyordu. Onun gibi diyeceğim şu ki sadece ülkemizde değil tüm dünyada böyle bir gidişat var. O yüzden kendi emekliliğimiz için daha emekli olmadan önce önlem almak zorundayız. Bugün önlem almazsanız on sene sonraki vaziyetiniz emin olun çok daha vahim olacak. Bugün neden bahsedeceğim? Temettü yöntemi ile bir senede emekli olma olayını anlatacağım. Şimdi temettü emekliliği nedir? Hemen kısaca bahsedelim. Bir şirkete, onun hisselerine sahip olmak, ona ortak olmak ve ona ortak olduktan sonra her yıl temettüsünü alarak bunu bir şekilde emeklilik gibi hayatınıza yansıtmak. Temettü emekliliği her ay maaş gibi hesabınıza yatmaz. Senede bir kez yatar. Senede bir kez yattığında siz bunu on ikiye kendiniz bölebilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? Diyelim ki hesabınıza doksan bin lira temettü yattı. Bununla altmış gram altın alırsın ve her ay beş gramını harcarsın. Böylece aldığın temettüyü de enflasyona ezdirmemiş olursun. Bu bir taktik ama siz daha başka yöntemler de bulabilirsiniz. Bugün en kötü S G K e, emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Bu ne demek oluyor? Senin yıllık dediğim gibi doksan bin lira temettü alman gerekir ki e, en az S G K emeklisinin aldığı maaşı alabilesin. O zaman ne yapacağız? Yıllık en az e, sana doksan bin lira ödeyebilecek bir şirkete ortak olman gerekiyor. doksan bin lirayı alınca da dediğim gibi on ikiye bölersen aylık yedi bin beş yüz lira eder. Enflasyona karşı da bu meblağı korumak için bir bankada altın hesabı açıp e, harcamayacağın kısmı altına dönüştürebilirsin. Böylece ikinci bir emekliliğin olmuş oluyor. İki tane yedi bin beş yüz lira birleşince on beş bin lira eder. on beş bin lira da yine şu zaman için iyi bir emekli maaşıdır. Tabii ben burada minimum tutarı söyledim. Senin imkanın varsa doksan bin değil yüz seksen bin lira yıllık temettü alacak şekilde de yatırım yapabilirsin. Orası sana kalmış. Hani bunda bir sınır yok. İstersen aylık on beş bin ya da aylık otuz bin alacak şekilde yatırım yapabilirsin. Peki şimdi hangi hisseye e, yatırım yapmalı? Hangi hisse burada anlattığım şekilde güzel temettü ödemesi yapıyor? Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece rakamları konuşuyorum. on yıllık temettü verimine baktığımızda yüzde seksen iki temettü verimi ile Panora Gayrimenkul Pagyo öne çıkıyor. Fakat biz burada on yıllık bir plan yapmıyoruz. Bizim amacımız bir senede emekli olmak ve ben o şekilde düşündüğümde Pergamon Statüs Dış Ticaret P S D T C hissesi ilk dikkatimi çeken hisse oldu. yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde net yüzde dokuz nokta yirmi dokuz oranında temettü ödemesi yaptı. Yani yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde bir milyon lira yatıran bir kişinin yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde bir milyon doksan iki bin dokuz yüz lirası oldu. doksan iki bin dokuz yüz lirayı da on ikiye böldüğümüzde aylık yedi bin yedi yüz kırk bir lira ediyor. beş yüz bin lira sermaye yatırsaydık o zaman kırk altı bin beş yüz kırk lira kazanacaktık. O da aylık bize üç bin sekiz yüz yetmiş lira ek gelir sağlayacaktı. Üstelik Pergamon Statüs şirketi yirmi beş yirmi altı Nisan tarihlerinde otuz yedi liradan işlem görürken şu an elli liralardan işlem görüyor. Yani üç ay içinde yüzde otuz beş artış göstermiş. Hisse değerini kaybetmemiş. Üstelik Pergamon Statüs şirketinin on yıllık temettü performansı yüzde yetmiş dört ki bu hiç küçümsenmeyecek bir rakam ve son beş yıldaki artışı da yüzde altı yüz elli.
Ha sen dersen ki ben geleceğimi tek bir şirkete bağlamak istemiyorum. Elbette elindeki sermayeyi ikiye, üçe, hatta dörde, beşe bile bölebilirsin. Başka yüksek temettü ödeyen firmalara da ortak olabilirsin. Bunu yapmak tamamen senin elinde. O hususta kararı verecek olan yine sensin. Şimdi kendimize isterseniz bir yol haritası çizelim. Nasıl yapacağız? Nereden başlayacağız? Ülkemizde emekli olmak için artık şeyde bittiğine göre, E Y T'de bittiğine göre altmış yaşını ya da altmış beş yaşını beklemen gerekiyor. Kolay değil. Hele ki kırklı yaşlarından sonra insan artık yavaşlamaya başlıyor. Eski enerjisini kaybetmeye başlıyor. Bu kadar beklenmez arkadaşlar. Yani yedi bin beş yüz lira almak için altmış beş yaşına kadar bekleyip kırk sene çalışmak demek bu ya. E ama onun yerine biz nasıl yapabiliriz? Gelin bunu yine Pergamon Status şirketi üzerinden hesaplayalım. Siz isterseniz başka şirketler üzerinden de hesaplayabilirsiniz. Ben örnek olarak bu, bu şirketi seçtim. Yoksa ben burada tutup on yirmi tane şirketi anlatamam. O zaman iki buçuk üç saat video çekmem gerekir. Bu videoyu çektiğim anda hani değişebilir. Video yayınlanana kadar belki meblağ değişebilir ama bir adet Pergamon Status hissesi eşittir elli lira yetmiş kuruş falandı. Şimdi benim Türkiye'de mevcut en düşük emekli maaşıma ulaşmam için buraya da not almışım. on yedi bin yedi yüz elli adet P S D T C hissesine sahip olmam gerekiyor. Peki on yedi bin yedi yüz elli adet P S D T C hissesi şu an için ne ediyor? dokuz yüz bin lira. Bir sonraki temettü ödemesi muhtemelen iki bin yirmi dört yılı Mart, Nisan ya da Mayıs ayında yapılacak. Yani ben istersem temettü dağıtımından önceki en son gün bile tutup Pergamon Status hissesi alırsam yine temettü alma hakkım olacak. Peki şöyle bir hesap yapalım arkadaşlar. Ben geçen sene beş Ağustos tarihinde on yedi bin yedi yüz elli adet Pergamon statüsü kaç paraya alıyordum? Bunu ben sizin için hesapladım. beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde bir adet Pergamon Status P S D T C hissesi eşittir yirmi dört lira seksen sekiz kuruşmuş ve bir sene içerisinde Pergamon Status hissesi yüzde yüz altı oranında artmış. yüzde yüzü geçmişiz. Geçen sene aynı yatırım için sadece dört yüz kırk bir bin lira, dört yüz kırk bir bin altı yüz lira yatırmamız gerekiyordu. Ama şimdi dokuz yüz bin lira yatırmamız gerekiyor. Bu şekilde de aradaki farkı siz hesaplayabilirsiniz. Yani şunu anlatmak istiyorum. Temettü emekliliğinde şirketin değeri de arttığı için enflasyona karşı yenilmiyorsunuz. Şirketin değeri de artıyor. Yani sizin emekli maaşı bir senede yüzde yüz artmış oluyor bu bahsettiğim sistemde. Temettü rakamı hep aynı kalmıyor. E, karlılık arttıkça temettü de artıyor ve bunu on yıllık hesaba vurduğunuzda S G K emekliliğinden daha fazla emekli maaş zammı almış oluyorsunuz. Onu da bakın hesapladım. Nasıl hesapladım? iki bin on sekiz yılı Ocak ayında emekli maaşı bin beş yüz liraymış. iki bin yirmi üç Ocak ayında emekli maaşı beş bin beş yüz lira oldu. beş senede emekli maaşı yüzde üç yüz yetmiş oranında artmış. Peki P S D T C hissesi son beş senede ne kadar arttı? yüzde altı yüz elli. Neredeyse iki misli. Böyle de bir fark var.
Ve e, yatırım yapmış olduğun hisseler ömür boyu sana ait. İstersen hemen iki iş günü içerisinde bunları nakite çevirebilirsin. Ama ben tavsiye etmem. Neden tavsiye etmem? Şimdi ben altın yumurtlayan tavuğumu niye keseyim ki? Her sene temettümü alır, kendimi bir temettü emeklisi ilan ederim. Hisseler ne kadar artmış, ne kadar kar etmişim, bunlara bakmama gerek yok. Bu stresi yaşamama gerek yok. Son on yılın rakamları da ortada. on yılda Pergamon Statüs temettü verimliliği yüzde yetmiş dört, yüzde yetmiş dört geri dönüş sağlamış. Hatta Panora gayrimenkul demiştim ya, Panora e, A V M hissesi, e, o da yüzde seksen iki dönüş sağlamış. Ona bile yaklaşmış yani. Ama sen dersen ki benim e, elimde şu an için dokuz yüz bin lira yok. beş yüz bin lira da yok. Ben nasıl yapacağım? O zaman arkadaşım aylık düzenli alımlar yapacaksın. Bu şekilde on yıl boyunca sabredeceksin. Atıyorum bugün otuz yaşında olan bir takipçim her ay beş bin lira bir kenara koysa on sene sonra temettü emeklisi olabilir mi? Evet olur. Tabii aldığı temettüleri de ekleyerek bunu yapması gerekiyor. Yani o on senelik e, süreç boyunca aldığı temettüleri de harcamadan şirket hisselerini ekleyecek. Ve işte al sana mis gibi emeklilik. Şimdi tarafsız bir şekilde elimizi, e, kafa başımızı ellerimizin arasına alıp şöyle düşünelim. Yani böyle bir kazanç başka nerede olabilir? Elini neredeyse hiç suya sabuna sürmüyorsun. Ha o şirket diyebilirsin ki belki iki sene sonra hiç temettü vermeyecek. Olabilir. O vermezse başka şirket var. Satarım hisselerimi, geçerim başka şirkete. Kimse beni tutamaz ki, öyle bir kanun yok ki. Hissemi satmayacağım diye bir kural, bir olay yok. İstediğim zaman hissemi satabilirim. Hepsini satarım. Bugün aldığımı akşamında satarım. Önemli olan senin aylık e, gelir hedefin önemli. Yani e, ben bana asgari emekli ücreti yeter diyorsan hani çok fazla çabalamana gerek yok. Ama ben daha fazlasını isterim diyorsan daha fazla yatırım yapman gerekiyor. Ve e, hisse senetlerinizi çocuklarınıza miras olarak bırakabiliyorsunuz. Şimdi S G K emekliliğinde ne var? on sekiz yaş üstü çocuğun senin, senin emekliliğinden faydalanamaz. Allah korusun vefat etsen şirket hisselerin miras yoluyla senin çocuğuna ya da çocuklarına kalıyor. Çocukların isterse o hisseleri satar, isterse istemezse senin aldığın gibi temettü emekliliği maaşı almaya devam eder. Yani karar sizin arkadaşlar. Ben böyle olduğu gibi her şeyi tarafsız bir şekilde anlattım her zamanki gibi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir videoda görüşürüz ve e, konuyu daha detaylı anlatırım size. Konuyla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. E, onlar da benim için çok önemli. Çünkü sizin yorumlarınız bazen öyle bir yorum okuyorum ki benim için müthiş bir ilham kaynağı oluyor. Oradan hani başka bir e, yere yön buluyorum. E, tekrardan herkese bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.